Hayvanın yediği gıdalar karkas rengini etkiler mi? Karkas rengini başka neler etkiler?
Hayvanın yediği gıdalar karkas rengini etkileyebilir. Özellikle yeşil demir içeriği yüksek kaba yemlerle yüksek miktarda bunlar yedirilirse kesime bir ay kala son bir ayında bu tip yem maddeleri karkasa renk verebilir. Özellikle demirce zengin gıdalar yendiğinde, kaba yemleri aldığında hayvanlar, bunlar aynı zamanda beta-karoten de içerir, renk maddesi içerir. Karkas yağında sararma olabilir. Demirce içerikleri zengin rasyonlarla beslendiğinde, otlarla beslendiğinde de kesimi bir ay kaladan itibaren bunların kesilmesi gerekiyor. Karkasın kendisinde yağı haricinde kalan kas kısmında da kararık renk oluşabilir. Sahada gördüğümüz en önemli faktör. Yine çok abartılı olmamakla birlikte bazen dönemsel olarak çok yoğun mısır kullandığında ve mısır çok koyu renkli ise eğer karkas yağında, karkasın kas renginde değil, karkasın yağ bölümünde renk sararmasına neden olabilir. Bunun besleme açısından, karkas sağlığı ve hijyen açısından hiçbir önemi yoktur. Sadece göze hitap eden dünya toplumunun büyük bir genelinde karkasın sarı renkli olması çok kabul görmüyor. Bunun herhangi bir nedeni, herhangi bir sağlıkla ilgili olsun, hayvanın et kalitesiyle ilgili olsun hiçbir etkisi yok ama böyle bir kabul söz konusu. Dolayısıyla renk maddesi içeren mısır başta olmak üzere yonca gibi, özellikle yonca çok etkilidir. İyi kurutulmuş, yani doğru kurutulmuş ve yeşil rengini bu nedenle kaybetmemiş yonca çok ciddi oranda karkas yağının sarı ya da hafif turuncuya doğru kaymasına neden olabilir. Bunlar karkas rengini etkileyen beslenme faktörleri. Onun dışında karkas rengini erken kararma dediğimiz bir olay söz konusudur. Bunun da en önemli nedeni hayvanların kesime bir ay kalandan itibaren kaba yem ağırlıklı beslenmeleri. Merada işte benim hayvanım yeterli kiloya aldı, ben biraz geç kestireceğim, o yüzden ekonomik olsun diye daha çok otla besledim. Yani kaba yem ağırlıklı besledim. Bir iki aydır öyle besliyorum maliyetimi düşürmek için. Bu tip uygulamalar hayvanın kesilir kesilmez daha erken sürede karkasının koyulaşmasına, kararık renk almasına neden olabilir. Buna karkas koyulaşması denir ve koyu karkası hiçbir tüketici almak istemez. Çünkü onlarda bayat havası, beklemiş havası verir koyu renkli karkaslar. Halbuki çoğu durumda aslında hayvanın karkası bayat değildir. Sadece uygulanan işlem nedeniyle böyle olmuştur. Yine kesimden önce hayvanların dövülmesi, aç bırakılması uzun süre, kesimden hemen önceki gün strese maruz bırakması, grup değişiklikleri. Nedir grup değişiklikleri? Kesimden birkaç gün önce ayrı gruba alınması. Onda strese neden olur. Strese neden olan hayvanlarda rigor mortis dediğimiz kesim sonrası sertleşme olayı yeterince gerçekleşemez. Bu olayın neticesinde de hem karkas yumuşak kalır hem de karkas renginde hızlı bir koyulaşma, hatta kesim anında bile koyu renkli karkas edilmesi söz konusu olabilir. Bu da yine beslenmenin dışında önemli bir faktördür karkas renginin koyulaşmasıyla ilgili.